Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Deplasman galibiyetinin ardından e, maçı konuşacağız. Maçla alakalı konuşacak gerçekten çok fazla şey var. Teknik analiz bölümüne ayırdığım çok fazla şey var. Yani şöyle, e, şöyle birkaç tane not almışım. Şu iki sayfa falan komple e, teknik bölümüyle alakalı. E, onları da ayrıyeten konuşacağız. Beşiktaş maçı ve e, bu maçınki muhtemelen yarın değil öbür gün kanalda olur diyebilirim. Ama e, bu akşamla alakalı e, hem saha içi hem saha dışı bizi çok rahatsız eden şeyler var. Bizle de alakalı olan, özellikle Acun Ilıcalı'nın maç sonunda yaptığı açıklama kabul edilebilir gibi değil. Anlayamadım. Hiçbir bölümünü anlayamadım. Bunları konuşmaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce bir abone ol tuşuna basarsanız, bir de like atarsanız eğer çok mutlu olurum. Destekleriniz biliyorsunuz ki bizim için çok önemli. iki bin aboneye adım adım ilerliyoruz. Bir algoritma problemidir ki artık kanal açıldığından beri yani e, karşılığını bir türlü alamadığımız şeyler var. Ve bunun ben e, kendimle alakalı olan kısımlarını zaten biliyorum ama e, algoritma ile alakalı olan problemi maalesef bizim emeğimizin karşılığını alamamamıza sebep oluyor. O yüzden destekleriniz bizim için çok önemli diyebilirim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kadroyla başlamak istiyorum. Benim en çok e, beklediğim diyeyim. Yani hepimizin mutabık olduğu bir konu var. Becao ve Djiku başlayacak şeklinde. Ama e, Çağlar Djiku tercihi bana göre hiç hoş olmadı. Şimdi Çağlar'ın e, evet hoca beğeniyor. Bunu anlarım. E, neticede bir hoca tercihidir. Saygı duymamız gerekiyor ama biz de bu kadar futbol cahili değiliz. Önce bunu söylemem lazım. Yani Çağlar pozisyon bilgisi e, zayıf diyemeyeceğim. Neticede bu adam Premier Lig'de oynadı. Ama e, bu seviyelerde oyun oynamış bir adam gelmiş burada e, bizim ligimizde yani bu tarz hatalar yapamaz. Penaltı pozisyonunda olduğu gibi bu arada. Yani en çok e, kararsız kaldığımız arkadaşlarla işte izlerken e, en çok tartıştığımız konu oldu. Penaltı mı değil mi? Ya ben e, penaltı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Az önce videoya girmeden önce Serdar Ali Çelikler'i dinledim. Serdar abi de net penaltı demiş. Ee, Çağlar'ın hatası olduğundan bahsetmiş. Evet, Çağlar'ın ciddi şekilde bir hatası var. Ama e, yani ne bileyim yani ayağını koyuyor. Yani top ayaktan çıktıktan sonra e, öyle bir müdahale Verilmek için verilmiş gibi diyeyim. En azından şimdilik. Yani maçın sinir stresiyle e, söylemiş olmamak için neticede videoyu gündüz izleyeceksiniz siz. Ben gece saat şu an iki e, ben videoyu çekerken. Ama dediğim gibi o kısmını çok anlayamadım. Yani genel anlamda Çağlar'ın oyunu çok geride kabul etmesi, e, güvenli oyunu tercih etmesi, Becao'nun çok cesur olduğu için oynasın istemiyoruz biz. Bakın, bir stoperin oyun anlayışı takımın ne oynayacağını belirleyebilir. Becao'nun oyun anlayışı Fenerbahçe'ye hücum oynatıyor. Yani geçen sene o yirmide yirmi falan, işte o müthiş başlangıç falan. Hani ne sayesinde oldu mesela? Yani nasıl oldu? Yani Çağlar'la oynarken Fenerbahçe görüyoruz işte durumu. İşte Tadic'in eleştirileri, Dzeko'ya yapılan eleştiriler, Szymański'ye yapılan eleştiriler. Fred'i konuşuyoruz kaç haftadır burada. Değil mi? Fred'i eleştiriyoruz. Yani Becao olunca, olunca sahada Becao ittiriyor takımı ileriye doğru. Takım ne kadar ileriye giderse, takım ne kadar rakip ceza sahasına yaklaşırsa Fenerbahçe, Becao da o kadar yaklaşıyor. Bundan bahsediyoruz. Fenerbahçe eğer o oyunu oynayacaksa, o hücum oyununu oynayacaksa bunu oynayacak kişi Becao olması gerekiyor. Tabii ki işte Djiku sakatlandı, Becao girmiş oldu. Çağlar terse geçti. Sonra olmayacak işler olmaya başladı. Ondan önce de zaten Çağlar çok iyi değildi. Ama e, yani dediğim gibi kadro tercihi arasında ya işte iki, ikinci gollerinden sonra, Trabzonspor'un ikinci golünden sonra e, yapılan değişikliklerde ben eyvah dedim. Çünkü neden? İşte yani e, iki birlik bölüme kadar Fenerbahçe hızlıydı. Mesela işte Szymański çıktı, Maximin çıktı. Böyle olunca ileride sadece En-Nesyri kaldı. O da çift çife döndüğü için mesela e, biraz daha yavaşlayabilir mi acaba diye düşündüm. İşte Kostic bir şey mi tutacak? Ön alana çıkıp ortalarını mı göreceğiz? Hepsi bende bir soru işaretiydi. İrfan Can'ın e, kalabalık bir e, üç dört kişilik bir oyuncu grubu arasında, Trabzonsporlar arasında tek başına kalma ihtimali yüksekti. Çünkü o sayede çıkmıştı aynı şekilde. O yüzden e, benim gerçekten ürkütücü olarak gördüğüm o sahne. O değişikliklerin yapıldığı çok tehlikeliydi bana göre. Yani Dzeko'nun golü eğer gelmeseydi Fenerbahçe bence maçı kazanamazdı. Onu söyleyeyim. Yani şey gibi oldu, biraz garip oldu ama dur. Şöyle şunu düzelteyim. Yani Dzeko'nun e, eğer attığı golde İrfan Can yani e, iğne deliğinden resmen top geçirdi diyebilirim. Ama e, orada eğer o gol gelmeseydi Fenerbahçe maçı bu duruma getirebilir miydi emin değilim. Çünkü o şekilde e, işte paldır küldür üzerine gidemeyebilirsiniz mesela Trabzonspor'un.
Kaldı ki onlar da zaten ki biliyorduk yani. Bilmediğimiz bir şey değil. İyi de değiller bu arada. Ee, bu hafta kaybettikleri için söylemiyorum. Şu birkaç haftadır iyi değiller ve sezonun başı, sezonun başından beri olarak da yorumlayabilir Trabzonlu arkadaşlar. Ama e, ben biraz daha sağlam durmasını beklerdim Trabzonspor'un. Yani iki birden sonra üçü de bulabilirdi Trabzonspor. Neden bulamasın? Olabilir miydi? Yani mutlaka olur, olabilirdi yani. Bu da ihtimallerden bir tanesi. Bana göre yüzde elli değil yüzde elli birdir. Ama bu değişikliklerle beraber Fenerbahçe e, daha saldırgan bir takım olmadı. Benim en büyük korkum bu. Anlatabildim mi dediğimi? Trabzonspor iki bir öne geçtikten sonra Fenerbahçe'nin yaptığı, sıralı yaptığı değişiklikler Fenerbahçe'yi daha saldırgan, işte biz bu maçı çevirelim değişiklikleri değildi onlar diyeyim. Çünkü Szymański'yi çıkartıyorsun, Maximin'i çıkartıyorsun ve takım yavaşlamıyor mu? Hani mesela ondan bahsediyorum. Onun haricinde olması gereken kadrodan sebep söylüyorum. Yani bana göre işte Tadic solda, Maximin sağda bana göre resmen bir oyuncu değişikliğidir aslında ki bunu sağdaki iki oyuncuyu da çıkartmayarak ve iki oynaması gereken oyuncuyla beraber yapabiliyor olmak ciddi bir konfordur bu arada. Jose Mourinho istediği zaman Tadic'i sola, Maximin'i sağa atabilir. Bu maçta da bunu yaptı. Yani Şenol Hoca'nın öngöremediği şeylerden bir tanesi bu olabilir. Maçtan önce Fenerbahçe ne yapacak? Yani Tadic'in sola geçeceğini varsaymış olabilir ama Maximin'in sağa geçebilecek olduğunu e, düşünebildiğini sanmıyorum ve bununla da alakalı ciddi sıkıntı yaşadı Trabzonspor. Yani iki tane pozisyon var. Maximin'in sağ taraftayken etkili olduğu iki tane pozisyon var. Onun haricinde zaten çıkarttığı paslar gerçekten çok muhteşemdi. Sadece işte top süreyim, alayım, gideyim, vurayım öyle bir oyuncu olmadığı için. O duran top organizasyonu mesela Maximin'in, e, Uğurcan'ın çıkarttığı top. E, bana göre bir basketbol hocasının çizdiği gibi çizilmiş bir duran top setidir. Resmen çizmiş. Yani geriye çıkartalım. Paralel bir pas ve direkt şut çekti Maximin. Bana göre çizilmiş bir oyundur. Bu mesela çok hoşuma gitti. Ve çok fazla korner kullanılmış bir oyunda e, daha farklı şeyler görebiliriz. Yani e, atıyorum bir iki tane set yerine birden fazla set, e, ikiden üçten fazla set görebilmemiz gerekir bana göre. Ve bence de göreceğiz bu arada. Yani neden göremedik demiyorum. Çünkü göreceğiz, belli yani. Mesela Maximin'in golü gol olsaydı şahane bir goldü bence. Ve hoca dokunuşudur bu. Onun haricinde e, biraz olaylar üzerine gitmek istiyorum. Dediğim gibi e, teknik olarak ayırdığım çok fazla şey var. O yüzden olaylar üzerinden devam edeceğim. Videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Çok sıkmayacağım canınızı. E, penaltılarla alakalı dediğim gibi yani Çağlar'ın penaltısında kararsızım. Ama diğerinin uzaktan yakından penaltıyla hiçbir alakası yok.
Ve e, şunu diyor ya işte taraftar, e, konuşuyoruz işte kendi aramızda da, e, alenen de işte herkesin içinde konuşurken de Fenerbahçe böyle durumlarda işte hakeme gitmeli, işte teknik ekip işte tepkisiz kalmamalı, oyuncular üç dört kişi beş kişi bütün takım gideceksin falan. Onu da yaptık ama olmadı. Neden? Çünkü Atilla Karaoğlan e, kafasında bir şeyler var. Kurmuş ve ne yapacağı talimatı da çok net almış bu arada. Ne yapması gerektiğini biliyor. Buna penaltı verilmesi gerekiyor. Penaltı verdi. Bu kadar. Yani bir işe yaramadı mesela. Yani şimdi bu maçta Fenerbahçe puan kaybetse ee, puan farkı saçma sapan seviyelere çıkıyor. Sonra al başına belayı. Uğraş dur. Yani sezonun başından sonuna kadar neredeyse artık yani üçte biri bitti. Ve burada birbirimizi yiyeceğiz yani. Bu lig bu şekilde bitmez. Nasıl olacak? Hasan Arat, ee, Sayın Başkan Arda kardeşlerin kellesini nasıl aldıysa siz de ona güveniyoruz, buna güveniyoruz, ona inanıyoruz. İşte ee, şunun samimiyetine çok güveniyoruz demeyi bırakıp maçın sonunda yani hepimiz bir sinir harbinden çıkmışken çıkıp orada bizi daha çok sinirlendirmenin mantığını anlayamadım Sayın Acun Ilıcalı. Onun haricinde e, penaltı dışında bizim verilmeyen bir pozisyon var. E, Serdar Ali Çelikler'in bakış açısı çok hoşuma gitti. Diyor ki eğer top rakip oyuncunun eline gelmediyse, Çağlar kafa vurup topu out'a attıysa o zaman yüzünü neden tuttu? O el Çağlar'ın yüzüne gelmiyor mu? Yani pozisyon oyuncunun eline top değsin veya değmesin her türlü penaltı değil mi? Veya benim daha çok merak ettiğim konu bu pozisyon neden V A R'da incelenmedi? Yani V A R'daki o geri zekalı inceledi de neden çağırmadı? Sebep zaten çok açık da hani rezillik. Tamam mı? Gerçekten rezillik. Geçen sene konuştuk burada Enis'le alakalı. Ee, ya bunun için gerçekten çok değer verdiğim bir insanla aram bozuldu benim. Mesela. Ee, kendisi beni yanlış anladı. Aslında konuştuğum kelimelerden. Trabzonspor'la alakalı şunu net olarak söyleyeyim. Ee, geçen seneki yapılan resmen organize bir hareket nihayetinde.
Bu sene bakıyorsun. Yani işte birkaç tane bir şeyler atıldı ama onlar olabilir şeyler. Yani e, o kadarı da olur bu arada. O kadarı bizim stadımızda da olabilir. Oluyor da. Olmuyor da değil. Oluyor da yani. Onu söylememiz lazım. Dürüst olmamız gerekiyor. E, dürüst olmaya ihtiyacımız var. Ve ben dürüst bir şekilde Trabzonspor taraftarına teşekkür ederim. Mesela geldiler. Ev sahibi takım taraftarı olarak. Sadece e, o küfürler şeyler falan. Yani şimdi iki, ligin ikinci yarısındaki maçta Kadıköy'e geleceksiniz mesela. Aynı küfürleri yüzde yüz yani siz de yiyeceksiniz. Ve sonra itidal diyeceksiniz. Yani bu itidale yakışmıyor. Ee, barışçıl ortam istiyoruz. İşte sütten çıkmış ak kaşığız. Hiçbirimiz değiliz. Yani biz değiliz de siz de değilsiniz. O yüzden eğer ya bir şey istiyorsan, ha barış istiyorsan o cümleler ne? Tamam küfür olur, ediyoruz. Biz de ediyoruz, hepimiz ediyoruz. Yani küfürsüz maç izleyemiyorum. İzleyebilen var mı bilmiyorum. Kadını erkeği fark etmiyor. Yaşlısı genci. Ama ee, yine de geçen seneki olayların bir taraftar işi olmadığını anlamış olduk diyebilirim. Taraftar işi değil. Çok belli. Onun haricinde e, Enis'te kalmıştık. Enis hiç yakışmıyor kardeşim. Hiç yakışmıyor. Yani ben e, gerçekten beğendiğim oyunculardan bir tanesisin. Ben geçen sene e, özellikle ligin yirminci haftasına kadarki olan o bölümde beş altı defa sadece seni izlemeye geldim ben Trabzon'a. Ayıptır ya. Yanlış, evet yanlış anlaşılmasın. Ben kaç defa sadece Enis'i izlemeye gittim yani. Biz futbol seven insanlarız arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Yani biz futbol seven insanlarız. Yani böyle genç bir arkadaşımızın potansiyel e, potansiyeli çok yüksek bir arkadaşın bu tarz hareketlere ihtiyacı yok. Yerde yatıp Amrabat'a topu vermeyeceğine yerden kalk, ev sahibi takımsın, taraftar ittiriyor seni. Baskı yap, topu al, git gol at, biz de burada tebrik edelim. Diyelim ki Enis Destan'la helal olsun çocuğa diyelim, demedik mi? Defalarca dedik. Söylüyorum işte bak, ben Giresun'dan kaç defa seni izlemeye geldim ya. Yakışıyor mu kardeşim? Yaşın, yaşın genç bir arkadaşımızsın sen. Ve iyi yerlere geleceğini umut ediyorum ama bu şekilde değil. Bu şekilde değil. Ya ben Trabzonspor Teknik Direktörünü Ne zaman eleştirsem hep Enis Destan yüzünden mesela. Hangi teknik direktör olursa olsun, Abdullah Avcı işte ondan önceki mesela. Hep aynı şey, hep aynı şey yüzünden eleştirdim. Enis Destan neden oynamıyor? Neden oynamıyor? Ya e, sen oynadıkça işin futbol tarafına değil başka bir tarafına gitmeye başladın. Bu ayıp. Onun haricinde e, dediğim gibi değişiklikleri çok fazla anlayamadım. Fenerbahçe'ye döneyim biraz. E, Amrabat'ı gerçekten çok beğendim. Yani e, golden önceki o pozisyonda işte Enis Destan'la yaşanan pozisyondaki o hırsı gol atmasına sebep oldu diyebilirim. Onun haricinde e, diğer oyuncuların rakamlarını da çok fazla yormak istemiyorum. Sadece şu an sizle beraber bakıyorum bu arada. E, şöyle bir rakamlarına. Yani en son maçın ardından resmen yarı yarıya elli defa topla buluşmuş ama yine seksen beş pas isabetiyle oynamış. Uzun pasta dörtte iki. E, rakip ceza sahasında topla buluşma iki, bir tanesi de gol oldu. Yani çok fazla rakip ceza sahasına giren bir oyuncu değil zaten ve girdiği yerde çok doğru bu arada. Pozisyonun devamını o şekilde takip etmesi ve doğru anda, yani topu Tadic Kostic'e attığında e, top Kostic'in önüne doğru süzülürken tam o anda yaptığı koşu müthiş bir senkronizasyon ve e, orta saha oyuncularının özellikle bir altı numaranın bunu yapmasını mesela çok fazla beklemezsiniz. Ki e, Ferdi Kadıoğlu gittikten sonra artık geride e, atılacak uzun toplara karşı bekletilen isim aslında bu maç özelinde e, Osayi, normalde değildi. Amrabat stoperlerin arasına giriyordu ama Osayi'yi geride bekletince Fenerbahçe biraz daha rahat olmaya başladı diye düşünüyorum. Özellikle Amrabat özelinde. O yüzden Amrabat'ın e, biraz daha ön alanda konuşlandığını gördük bu maçta diyebilirim arkadaşlar. İrfan Can Kahveci iğne deliğinden top geçirdi. Tadic bugün tepeden tırnağa beyindi. Resmen beyindi yani bugün. Bugün sadece beyindi Tadic. Çok beğendim. Yaptığı, e, o attığı ara pas gerçekten şahaneydi. E, yani hangi ara yaptın? Hepsini aynı anda nasıl yaptın ya? Hani şey gibi, e, bir yandan şöyle yapıp bir yandan şöyle yapıyor. Yap, yapamıyorum bak, anladın mı? Neden? Çünkü Rabbim uygun görmemiş. Yani o kadar kafa vermemiş bana. O kadar yetenekli değilim çünkü. Ama üç dört kişinin arasında o bir fotoğraf var. Onu paylaşacağım yarın. Ee, hoş birkaç hesap paylaşmış. Bayağı bir hesap paylaşmış bu arada ama o e, pozisyonda attığı ara pas gerçekten tam bir Dušan Tadić pasıydı. Onu çok beğendim. Amrabat'ı çok beğendim. İrfan Can o pozisyon eğer asist olmasaydı, Fenerbahçe maçı kazanamasaydı ihale İrfan Can Kahveci'ye kalacaktı diyebilirim. E, maçtan sonra Jose Mourinho'nun açıklamaları var. Bunu da ayrı bir videoda konuşacağız diyebilirim arkadaşlar. Yani bugün ne? Bugün artık pazartesi.
Yarın Salı diyebilirim. Salı ve çarşamba Jose Mourinho'nun açıklamaları, Beşiktaş maçının ve Fenerbahçe Trabzonspor maçının teknik bölümü kanalda olacak arkadaşlar. Salı ve çarşamba diyelim ve sözümüzü noktalayalım. En azından şimdilik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.